Fotoğraf çekimi için dikkatlerinizi arz ederim efendim.
Tabii bunların hepsini yaparken eğitim Hatay'ımıza nefes oluyor dedik. Hatay'ımız farklı dedik. Hatay'ımızın afetle ilgili bir modeli olsun istedik. Afette Hatay modeli dedik. Çünkü bazı şehirlerimizde yapılanlarıyla bunların farklı olduğunu görürsünüz. Ama çok şükür ki bugün artık bir anka kuşu misali küllerimizden yeniden doğuyoruz.
Değerli misafirlerimiz, 6 Şubat çok büyük bir acı hepimiz için, unutulmaz bir kıyamet günü. Biz 123 şubemizle birlikte ilk andan itibaren Antakya'da büyük acının yanında 11 ilimizde olduk. 5 tır yardımımızı, 40'a yakın konteynerimizi, Elbistan'da kurduğumuz 21 konteyner evden ve okuldan oluşan Gönül Mahallesi'ni, bugün burada Elbistan'dan gelen komşularımız da var. El birliğiyle kurduk.
Tamam mı? Anlaştık mı? Bir de şey mi? Puzzle mı var? Bu böyle puzzle mı? Evet, yeni.
Ay bunlar çok çalışkan Sayın Valim.
Evet çocuklar, buradayız.